Selamünaleyküm dostlar, hoş geldiniz. İsrail Denizcilik Politikası ve Stratejik Araştırmalar Merkezi yıllık değerlendirmesinde ülkemizden bahsederken Türk basınında da paylaşıldığı gibi rapor 365 sayfa ve İbranice yazılmış. Ayrıca Türkiye'den 20 sayfa boyunca bahsediliyor. Çok kısaca özetlersek, Türk donanmasının bölgedeki en güçlü deniz gücü haline geldiği açıklanırken Ankara denizaltı filosunu önümüzdeki yıllarda tamamlanacak 6 gelişmiş denizaltıyla yükseltiyor. Türkiye ayrıca çok amaçlı fırkateynler ve korvetler inşa ediyor ve bunları Harpun füzeleri ile silahlandırıyor ifadeleri kullanılmış. Türkiye'nin deniz kuvvetleri sınırlı operasyonel deneyime sahip ancak NATO ve ABD donanması ile uzun dönemdir yaptığı eğitimler ile çok değerli uzmanlıklar kazandı. İsrail'in deniz ihracatına bağımlılığı göz önüne alındığında Kudüs'ün Ankara'nın etkileyici donanma yeteneklerini görmezden gelmemesi gerekiyor. Ayrıca analizde Türk hükümetinin attığı adımların ve bölgesel emellerinin gelecekteki bir çatışmayı büyük ölçüde kaçınılmaz hale getirdiği şeklinde İsrail'in ağladığı yazılmış. Bir diğer haberimiz Libya Başbakanı Abdülhamit Dibeybe ikili görüşmeler yapmak için an itibariyle Moskova'ya gelmiş bulunuyor. Yine Gürcistan ordusunun tatbikat yaptığı açıklandı. 62. Topçu Taburu ve 6. Topçu Tugay'ın canlı atış tatbikatından görüntüler paylaşılmış. Yine Güney Kıbrıs Rum Yönetimi Dışişleri Bakanı Nikos Christodoulos, Mısır Dışişleri Bakanı Sami Şükrü ile telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Görüşmede İsmet Boru Hattı projesi, Libya'daki son gelişmeler ve Doğu Akdeniz'deki gerginlik konusunun ele alındığı açıklandı. Bir diğer telefon görüşmesi Suudi Arabistan Kralı Selman bin Abdülaziz ile Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan arasında oldu. İki liderin Ramazan ayı vesilesiyle görüşme gerçekleştirdiği ifade ediliyor. Kral Selman bu kutsal ay sebebiyle kendisini tebrik ettiği için Cumhurbaşkanı Erdoğan'a teşekkür ederek bu mübarek aya kavuştukları için Allah'a dua ettiğini belirtti şeklinde Suudi Arabistan medyasında paylaşılmış. Somali Federal Güvenlik Servisi tarafından yapılan açıklamada Federal Parlamento tarafından alınan kararların arkasında durulduğunu ve öngörülen zaman dilimi içinde ülkede özgür ve adil seçimleri uygulamaya kararlı olunduğu vurgulanmış. Dostlarımızı ve müttefiklerimizi yapıcı desteklerini sürdürmeye çağırıyoruz şeklinde yayınlanan resmi belgeyi görmektesiniz. Yine Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Karabağ'da Türkiye, İtalya ve İngiliz şirketlerinin imara katılacağını belirtmiş. Yine ABD iki askeri gemisinin İstanbul Boğazı ve Çanakkale Boğazı üzerinden Karadeniz'e geçişinin iptal edildiğini Türkiye'ye bildirmiş oluyor. Bilindiği gibi beklenen süre içerisinde gemiler geçmedi. Dolayısıyla tekrardan bir bildirimde bulunulması gerekiyor. Yine bugün Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias Ankara'yı ziyaret ediyor.
Kendisi burada Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu ile görüşme gerçekleştirecek. Yine yayınlanan uydu görüntüleri Rusya'nın Moskova'daki Rus Dış İstihbarat Teşkilatı'nın genel merkezinde büyük antenlerin ve radarların kurulduğunu gösteriyor. Haberleşme COMINT ve sinyallerin SIGINT analizinin istihbarat servisleri için gittikçe daha gerekli olduğunu hepimiz biliyoruz. Yine Uluslararası Ordu Oyunları 2021 an itibariyle Krasnoyarsk bölgesinde dağ kayağı yarışmasıyla başlamış bulunuyor. Katılan ülkeleri ve bazı sözde bayrakları görmektesiniz. Burada bizim tanımadığımız sözde devletler de bulunuyor. Yine kardeş ülke Kırgızistan'ın buraya katıldığını görmekteyiz. Yine ülkemiz Türkiye'de Rusya için üretilen en büyük Roro gemisi ve sınıfının ilk gemisi olan gemiyi görmektesiniz. Bir aksilik olmazsa cumartesi günü suya indirilecek. Yine Amerika Birleşik Devletleri'nden bir heyetin Çin'le yaşanan gerilimin ortasında Tayvan'a ziyaret gerçekleştirdiği belirtiliyor. Burada Tayvan lideri ve Tayvan Dışişleri Bakanı ile görüşme gerçekleşti. Yine Japonya'nın denize boşaltmaya hazırlandığı Fukushima nükleer santralinde biriken radyoaktif atık suyu içmenin güvenli olduğunu söyleyen Japonya Başbakan Yardımcısı Taro Aso'ya yanıt veren Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Zhao Lijian, bir Japon yetkili bu suyu içmemizin sorun olmadığını söyledi. O zaman buyurun için şeklinde karşılık verdi. Gören de Çinlilerin çok temiz olduğunu zannedecek. Yine bugün Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu NTV televizyonda açıklamalarda bulundu. Hem Rusya hem de Ukrayna ile ilişkilerimiz gayet iyi. Biz iki ülke tarafında da taraf tutmuyoruz. Bizim tavrımız açık, dengeli ve yapıcı. Biz Montreux Anlaşması'nı harfiyen uyguluyoruz. Bundan ne Rusya'nın ne de başkasının endişesi olmasın. Yine Mevlüt Çavuşoğlu, Mısır tarafı Mayıs ayının ilk haftası Türkiye'den bir heyeti ülkelerine davet etti. Aramızdaki şartlar olgunlaştı, görüşmeler sürebilir açıklamasını yaptı. Yine askeri uzman Igor Konashenkov, Ukrayna'nın operasyona başlaması durumunda bunun Ukrayna için mağlubiyet olacağını açıkladı. Uzunca bir röportaj vermiş. Yine Rusya'nın seçimlere müdahalesi, enerji sektörüne siber saldırı ve benzeri nedenlerden dolayı ABD'den Rusya'ya büyük bir yaptırım uygulanacak. En az 10 Rus resmi temsilcinin sınır dışı edilmesi ve 20 varlığa yaptırım bekleniyor. Kaynak ne derseniz Reuters, Bloomberg ve ABC News'te paylaşılmış. Yine Ukrayna askeri istihbaratına göre Rus askerlerinin sayısı 110 bine ulaşmış durumda. Kırım'da 40 bin Rus askeri bulunuyor. Rusya, Belarus'ta 2 ordu ve 3 hava indirme tümenine sahip. Yine 1700 Rus askeri Dinyester hazır bekliyor. Yine Kaliningrad'da da 50 bin civarında Rus askeri var. Bir diğer haberimiz, Irak ordusu elden geçirilen lojistik ve taktik araçlarını teslim aldığını duyurdu. Bu araçlar başta Amerika olmak üzere aynı zamanda İngiliz ve Güney Koreli olmak üzere çeşitli ülkelere ait. Yine Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri'ne ait EP-3P'nin şu anda Basra Körfezi ve Hürmüz Boğazı civarında uçuş gerçekleştirdiğini görmekteyiz. Büyük ihtimalle radar kaydında bir hata var çünkü İran'a oldukça yaklaştığını görmekteyiz. Bilindiği gibi radar kayıtları azıcık da olsa sapabiliyor. Yine Ukrayna ordusu Mariupol şehrine askeri sevkiyata devam ediyor. Yine ABD Hava Kuvvetleri'ne ait Boeing P-8A ki kendisi İtalya'dan kalktı. An itibariyle Suriye'de Rus Tartus üssü yakınlarında istihbarat ve gözetim görevi gerçekleştiriyor. Yine Süveyş kanalını tıkayan gemi için 900 milyon dolar tazminat talebinde bulunulduğu açıklanıyor. Son haberimiz, Hindistan